Merhaba arkadaşlar, bugün Berat'la beraber vs videosu çekiyoruz. Berat Knockout. Herkes en sevdiği altın savaşçı.
3, 2, 1.
Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Berat.
Daha ilk turdan Berat'ı zorlamayalım.
Bugün kazanarak bunu alır.
Yüzünü mü açtın?
Hayır, sen göstermeyeceğim. Evet, maç başlayacak. Ben hemen
Berat, ilk tur en sevdiğin savaşçıyı almadım, sen ağlama diye ilkten.
tamam.
İlkten en sevdiğimi almadım. Gerçekten.
Burayı aldım.
Aa. Aa, Frank.
Hayır ya.
<laughs> Edgar'la daha iyiyim ben, merak etme. Yine de iyisin.
Pardon.
Arkadaşlar şimdi bugün bunu rahatça ağlatacağım. Sizce kim ağlayacak, kim yenecek? Hoppa! Ciguli! Ciguli! Dur, ultim de oluyor. Ultim yavaş yavaş sıksan iyi olur. <laughs> Gulu gulu gulu. Hoppa! Gulu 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 gulu. Hop hop hop. Ulan!
Hayır!
Köpek! İt, it, it. Berat! Kaç, Dynamite'a bak. Üstü üstüne koşuyor. 32 rank dinamiki var arkadaşlar Berat'ın. Gel.
Ne başlıyorsun o zaman sen de?
<laughs> Gel lan. <laughs> Abi dur, internetim kasıyor. Yemin ederim Kur'an çarpsın.
Bana ne?
Yemin ederim internetim kastı. İnternet uyarısı çıktı hatta.
Ben niye görmüyorum?
Ya sen niye görme? Sen niye göreceksin? Salak! Salak! <laughs> Vurmadan yendim.
Haklı arkadaşlar. Ben şunu unuttum. Bunu duyduk doğru yapmış.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi yeniyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Beni ağlatıyor, beni ağlatıyor, beni ağlatıyor. Gel bir tane daha sık sana. Sağ ol. Bir tane son son. Teşekkürler ultim.
Ya ben ne yaptım ya?
Bizim kapı kendi kapanıyor da o yüzden.
Oo, dan dan. Frank Song tutorial. Frank Song tutorial.
Evet arkadaşlar, bunu bayağı sinirlendirdim. İşte böyle birisi böyle adı
Bayağı mı sinirlendirdi? Aa, 1-0 gel, 1-0 devam.
Frank'le başlıyor.
Adı Frank.
Hadi söyledim ya.
<laughs> Ya Lu bu Lu.
Neden anladım?
Sen beni sinirlendirdin. Bak. <laughs> Frank'le ağlattıysam Edgar'la ne yaparım?
Hayır hayır hayır.
Düşün.
Ağlatırsın.
<laughs> Arkadaşlar çok çerez ya. Berat oynamayı bilmediğini bilmiyordum.
Çerez mi?
Oynayabiliyorsun sanıyordum. Oynayamıyormuşsun. Dost. Gulu gulu gulu.
Ne yapıyorsun sen bana?
Berat neredesin? PUBG'rim neredesin? Berat neden hiç vuramıyorsun? Ben çok üzülüyorum ya. Berat tuttur artık. Ay, vuramadım mı oğlum, ben sana kıyamam. Bak ultim. <laughs> Berat ultim açıkken nasıl yanıma gelmeye cesaretim var?
Hasan!
Ben
Dünya Kupası.
lan hasar veremedim noob ya. 1-0 bu arada şu an. Önceki turu yendim, bunu da yeniyorum. Çok basit hem de. Çok basit. Çok basit. Hop. Cuguli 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 cuguli. En sevdiğim karakteri. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Hiper. Hop. Ama beni durdurdu. Beni dondurdu. Beni dondurdu. İt. İt beni donduruyor. Hop kulu kulu. Gez orada dondurma. Gez orada dondurma. Küçük dondurmacık. Hop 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 hop. Lan Berat canım 1900 üstüme koşuyorsun ya. Gel lan. Çok mu prosun? 2-0.
Seni kazandım.
2-0 arkadaşlar. Dünya Kupası'na yaklaşıyoruz.
Hayır, vermeyeceğim yine.
Savaş topuna girek. 2-0. Hadi savaş. Bir savaş. Savaşa girek. Savaşa gir.
İşte bakıyorum da çok güzel bir haritaya bakıyorum.
Kesin benim hiç sevmeyeceğim. Arkadaşlar savaş topunda neye gider biliyor musunuz? You see rolling. Fark etti mi acaba? Bu karakterin sesini de biliyordu bence.
Hayır. Sesini kıs, ben de videodayım.
Bilmiyorum. Shuffling değil ama bu. <laughs> Savaş topu da Frank iyi gider. Daryl da iyi giderdi ama ben Frank daha iyi gider.
Abi ben niye Primo'yu seçemedim ya?
Çünkü salaksın. Değil mi?
Primo'yu seçsem burada.
Abi bak ya. Beni uyuz etme. Berat! Berat! Durun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Benim de oluğum var ama hem de 2-0. Yani 2-0. Bir yensene yenmesene.
Ya salak ya. Ya bir de hiperini açıyor. Bu kadar geri zekalı. <laughs> Dondurdum onu da hiper açıyor salak. Gel gel gel. Gulu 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 gulu. Hop hop. Ölüyor muyum ben? Ölmüyorum ben.
Göreceksin oğlum. Göreceksin.
Enayi hala ultim açık.
Hayır.
<laughs> Berat ya. Ama üzülüyorum sana oğluşum benim.
<laughs> Nefret ederim.
Benim tatlı oğluşum.
Senden nefret ediyorum oğlum.
<laughs> 3-0.
Ay senden bir gibi nefret ediyorum.
Evladım 3-0 evladım. Neye girek? Hadi ne seçiyorsan seç ya. 3-0 evladım. İstersen etkinliği de değiştir. 3-0 evladım. Ağlamanı istemem. Gerçekten hiç istemem. Evladım gerçekten hiç istemem.
Kes. Sessizlik kes. Evet arkadaşlar seçtim. Savaş topunda en sevdiğim harita bu işte.
En sevdiğim buydu zaten az önceki de.
Dünya Kupası sana geleceğim.
<laughs>
İşte.
Dünya Kupası arkadaşlar 3 Ananı.
<laughs>
Benim niye aklıma gelmedi bu? Abi. Dan. Abi. El Primo son tutorial. Gerçekten yani pro El Primo. Ama dur, benim ultim dolduktan sonrası önemli olan ve dolu. Bak ya. Taktiğimi çözmüş. Atma abi lütfen.
Atacağım.
Don. Abi ulti atmamış mıydım? Durdurmuş. At ya. At ya. 3-1. Hadi 2 3-1 3-1 3-1. Hala öndeyim. Dur şimdi şey seçecek.
Evet. Arkadaşlar kaybet.
Sıcak bölge. Ya da gel düello seç lan. Adam sen düello seç.
Gel lan. Gel lan. Tamam.
Adam sen seç lan. Seç.
Dur.
Abi seç lan. Adam sen seç.
Seçtim lan.
Şimdi ben burada en iyileri kapmaz mıyım?
Ben de iyileri kaptım lan.
Dur.
Sana vereceğim. Ronaldo gibi sana geri geleceğim kardeşim.
Aa.
Üçe ne koysam?
Ama Kuzey de bunu çok iyi yapmış. Baksana. Bütün detayları da eklemiş.
Kuzey yapmadı ki onu.
Kim?
Aldı. <laughs> Kuzey'in evindeyiz arkadaşlar. Kuzey şu an video çekesi yokmuş.
Evet. Evet.
Aa, gene mi? Lan ne var sende de bende de?
Evet, ama sen sonunu koymuşsun. Ben ortaya koymuşum.
Ben de Crow'u çok rahat alırım.
Lan.
Salak. Salak.
Gel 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 gel. Sıkıyorsun gel.
Sıkmıyor dostum.
Çünkü sen bebesin. A A A A A A A. Geliyor, ben geliyor. Ben geliyor.
<laughs>
Seni böyle öldüreceğim.
Beni öyle öldüreceksin. Hayatımda gördüğüm en komik şey. Canım.
Bu ne?
Canım. Canım. Ya canım bu kadarını oynamanı istemiyorum.
Ya. Ben
3-1'de şimdi 4-1 olacak canım. Ya biri bana ısırıyor. Karınca falan ısırıyor herhalde beni. Anlamadım ya. İtim beni ısırıyor. Üçlü üçlü kaç tane ısırdıysa. Ama çok da canım yanmıyor yani.
İçindeki zararı
Hayır! 4-1. Şimdi dom dom yes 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 bir şey bir şey bir şey. 4-1 sıcak seç. Farklı farklı oynar, sıcak seç. Sıcak bölge hadi ya. Ağlamanı istemiyorum daha fazla. Sıcak seç. Her yeri vuruşuyla kaplayacak bir karakter. Ben en çok Frank ve Edgar'ı severim arkadaşlar. Acele. Bak kesin bok gibi harita aldı. Bak sen. Neyse hazır ver hadi ya. Sıcak çok sevmem. Avantaj. Ya ben Frank Baba Piro'yum. Ben yenilmez Frank. Abi internetim kasıyor ya.
çok güzel.
Ben gel lan.
Ben geleceğim. İyi, ben şurayı dolduruyorum.
Arkadaşlar 100 olacak burası. Çok rahat alacağız. Rahat changes, merak etmeyin.
<laughs> Sonra ben geleceğim ya.
Ya gel ya abi ya.
Geleceğim söyleyeyim. Var.
Gel de ağla.
Sen ağlayacağım.
Gel bebe ağla.
Ben şurayı ben bir doldurayım.
Ben de doldurmayı bekliyorum şu an orayı. Sen benden önce başladın oraya çünkü benim internetim kastı.
Ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Orada ballısın.
Buranın sonu ne?
Ben de burayı ele geçirdim.
Gel. Ya abi. Ya neyse arkadaşlar 4 olsa da yeneceğiz. Ya bak. O. Onu kaçırmak var ya en kötü şeyinde.
Ah be ama olsun. 7 dakika.
Kendi yerinde savunman lazım. Yiyorsa, yiyorsa öl. Yani madem yiyor öl git. Hadi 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 hadi.
İyi yerine gidelim. Bay bay. Aa,
<laughs> Bak. Arkadaşlar benim top speed'im. Onu bırak ya, hala çok vururum ben sana. Ya abi internet çok kasıyor.
Onun canı çok az.
97 olmuş ya.
Onu başka bir
Bam! Ya! Gulu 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 gulu. Ya can! Arkadaşlar. Yani
Evet arkadaşlar. Ay işte. Evet.
4-2 Berat.
Wow, neden işte.
4-2 4-2. Ama ben yine de yıldız oyuncu olmuşum.
Wow.
4-2. 4-2 üçlü hesaplaşma seç. Ya da tek seç. Tek hesaplaşma. Tek. Gel. İkimizin karakterini de biz seçek.
Tamam da şunu.
Tamam mı? Sen benim, ben senin karakterini seçeceğim. Kötü seçebiliriz.
Nasıl yapıyor? Evet.
Arkadaşlar en sevdiğim savaşçı bu, duymadan söyleyeyim.
Evet.
En sevdiğim savaş... Ay en sevmediğim savaşçı mı? Arkadaşlar Rosa. Seçme tamam mı?
<laughs>
Seçme. Duydu arkadaşlar ya. Dibime girdi duydu. En sevmediği Crow'muş. Seçeceğim onu.
Hadi. Ver.
Hadi. Seç. Arkadaşlar en sevmediği Crow'muş. Seçeyim. Duydum çünkü.
<laughs> Hadi hazır ver. Öyle vereceğiz birbirimize. Ver hazırı. Ben senin en sevmediğini seçtim. Al. Enayi canı az diye seçtim. Borosa'yı seviyorum.
Hayır. Kanka. Gel lan.
Direkt alıyor muyuz?
Bir
Direkt alıyor muyuz? Direkt alıyor muyuz ama ben direkt almak istemiyordum. <laughs> 5-2 enayi. Neyse arkadaşlar, 5-2 Berat ağladı. Dünya kupamı gösteriyorum. Dünya kupası aldım arkadaşlar.
Daha almadın ki. Daha bir baş.
Aldığım benim. Bitti.
Daha bir baş. Hayır, daha bayağı iki baş.
Aa! Aa!
İki baş yerden.
Aa! Hayır, 5-2. Berat, video 16 dakika olmuş. 5-2. Videomuz burada biter. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ama daha benim.
Hoşçakalın. Bye bye.